Çocuklara gözünü diken bir FETÖ'cü doktor akıl almaz bir plan uyguladı. Kliniğine gelen çocukları hipnoz ve uyuşturucuyla ailelerine iftira atmaya zorlayan Süleyman Salih Zoroğlu bu yolla onlarca aileye şantaj yaptı. Üstün zekalı olan bazı çocukları ise ailelerinden koparıp yurt dışındaki FETÖ okullarına yönlendirdi.
Kliniğine gelen çocuk hastalarını ilaçla uyuşturdu, hipnozla ailelerine düşman edip yurt dışına kaçırma planı yaptı. Tüm bunları yapan FETÖ'cü Doktor Süleyman Salih Zoroğlu'ydu. Adli tıp üyesiyken FETÖ'cülükten on beş ay hapis yatan ve K H K ile devletten uzaklaştırılan Zoroğlu, Bakırköy'deki özel kliniğinde çocukları hedef aldı.
Akıl almaz olayın yaşandığı Bakırköy'deki adresteyiz. İddiaya göre psikiyatr çocuklara ilaç veriyordu. O ilaçlar çocukların hafızasını kaybetmesine neden oluyordu. Sonra kendi ailelerinden kendilerini istismar ediyormuş şeklinde şikayetçi oluyorlardı. Sonra da işte bunu yapan psikiyatrist o ailelerden şantajla para istiyordu.
Cinsel istismara uğradıkları iddia edilen bazı çocuklar savcılık ifadelerinde cinsel istismara uğramadıklarını söyledi. Ailelerinde şikayeti üzerine savcılık soruşturmayı genişletti. FETÖ'cü doktorun çocuklara anestezi için kullanılan ve hafıza kaybına neden olan ketamin isimli bir ilaç verdiği belirlendi. Çocuklar bu ilacı aldıktan sonra kendilerine söylenen şeylere inanıyor ve ailelerinden şikayetçi oluyordu.
Çocukları hipnoz yoluyla ikna eden aynı profesör daha sonra on üç çocuğu belirledi ve onlara üstün zekalı tanısı koyduktan sonra yurt dışına gönderdi. Orada abilerim ve ablalarım var dedi ama asıl amacı ortaya çıktı.
FETÖ'cü Zoroğlu ve yanında çalışan beş kişi polis baskınıyla gözaltına alındı. Zoroğlu polisteki ifadesinde çocuklara ilaç verdiğini kabul etti ve bunun tedavinin parçası olduğunu söyledi. Savcılık FETÖ'cü Zoroğlu'nun aynı teşhisi koyduğu yaklaşık yüz seksen çocuğu ve ailelerini araştırmaya başladı.